Metal işçilerinin mücadelesine şahit oluyor. Renault, Tofaş, Ford, Coşkunöz ve Makro işletmelerindeki emekçi kardeşlerimiz günlerdir sömürü düzenine karşı ayaktalar. Sermaye ve yandaş sendika kıskacına alınan işçi kardeşlerimizin haklı isyanı, zulüm çarklarının nasıl döndüğünü bir kez daha açığa çıkardı. Bir tarafta Türkiye ihracatının çok büyük bölümünü gerçekleştiren ve sahiplerine servet üzerine servet kazandıran bir sektör, diğer tarafta da tüm zahmetine karşın emeğinin karşılığını alamayan işçiler. Emekçi kardeşlerimizin beyanlarından da anlaşılacağı üzere bu işletmelerde çalışma süreleri ve üretim artarken işçi sayıları azaltılmıştır. İşçiler düşük ücretle ama yüksek performansla çalışmaya mahkum edilmişlerdir. Yıllardır çalışan emekçilerin dahi insanca bir yaşam sürecek maddi şartlardan yoksun bırakılmışlardır. Türkiye'nin ve dünyanın sayılı zenginleri arasına giren Koç grubu gibi patronlar bu vahşi koşulları işçi kardeşlerimize dayatmaktadır. Oysa Ali Koç gibi patronların kendi beyanları da işçi ücretlerinin eridiği yönündedir. Buna karşın emeğin değerinin sömürülmesi yönündeki tercihleri değişmemiştir. Mevcut ekonomik düzen içinde başka türlüsü de zaten mümkün değildir. Sonuçta karşımızda sömürü üzerine kurulmuş, sömürerek ilerleyen bir kapitalist düzen gerçeği var. Bu acı tablonun bir diğer tarafında ise emekçinin değil de sermaye sahipleri tarafında duran sendika görünümünde yapılar var. Bir sendika düşünün ki üyelerinin hakkını savunmak yerine patronların çıkarlarına hizmet ediyor. İşte böylesi bir tavır dünya sendikal hareketinin utanç verici levhalarından biri olarak tarihe geçecektir. Türk Metal İş'in işçinin karşısında sömürünün yanında yer alması asla unutulmayacaktır. Bunun adı ancak naylon sendikacılık olabilir. Naylon sendikaları Bursalı emekçiler bir kez daha deşifre etmiştir. İnsanca yaşama talepleriyle hem sahte sendikacılığa karşı çıkmışlar, hem kapitalist sermayenin acımasız çarkına güçlü bir çomak sokmuşlardır. Şunu unutmayalım ki bu çarklar 12 Eylül darbe sürecinde uygulanmaya başlayan ekonomi politikalarının kurduğu düzeni işletmeye devam etmektedir. Bu düzende siyasal iktidar sahipleri de kamusal yararı hiçe saymaktadır. Devlet adeta sermaye sahiplerinin güvenlik aygıtına dönüşmüştür. Bir yandan kendisine yandaş sendikalar üreten sermaye sahipleri, diğer yandan da alternatif örgütlenmelerin önüne engel koyan yasalar. Böylece sermaye siyaset işbirliğiyle emekçilerin sindirilmesi amaçlanmaktadır. Haklarını aramak yerine sömürü düzenine razı kalmaları istenmektedir.
Bugün devam etmekte olan 12 Eylülcü sistem halka başka şeyler anlatırken kolluk kuvvetleriyle sermayenin bekçiliğinde kararlı olduğunu göstermiştir. Bursa'da alın terinin, haysiyetinin peşine düşen emekçiler kara propaganda ve tehditlerle de baş etmek zorunda kalmıştır. İşçinin hak mücadelesini üretilmeyen araç sayısı, kazanılamayan dolarlar, yapılamayan ihracat üzerinden değerlendiren sermaye çevrelerinin insanımıza bir böcek kadar dahi değer vermediğini bir kez daha öğrenmiş olduk. İşçiler her şeyden önce insandır. İnsanların değeri parayla ölçülemez. Ancak kapitalistler için bu böyle değildir. İnsanlar onlar için her şey alınıp satılabilen nesnelerden biridir. Ölçü insan değil, maddiyattır. Ve onlar insanların emeğini sömürerek elde ettikleri sefih hayattan asla vazgeçmek istemeyeceklerdir. Lakin yığdıkça uyuyan ve zenginlik içinde şımaranlara karşı hakkı savunan insanlar bu düzenin böyle devam etmeyeceğini göstermiştir. Bursa'daki emek ve alın teri kavgası toplumsal sindirilmişliği kıran bir etki uyandırmıştır. Direnen işçiler birbirine güven aşılamaktadır. İşçiler, emekçiler korku duvarlarını birer birer yıkmaktadır. Sahte sendikacılığa, sömürgeci sermayeye ve sermaye yandaşı siyasi düzene karşı çıkan Bursa işçilerin mücadelesi herkes için öğretici bir süreç olmaktadır. Bu mücadele artık nasıl biterse bitsin, sonuçları itibariyle yerelde kalmayan bir tecrübe biriktirmiştir. Gerek işçiler arasında, gerekse diğer sosyal çevrelerde emek sömürüsünün, kapitalist üretim tarzının, egemen iktisadi politikaların sorgulanmasına vesile olacaktır. Ve inşallah bu sorgulamalardan daha sağlıklı, daha örgütlü, daha güçlü itirazlar yükselecektir. Sakarya Adalet ve Özgürlükler Platformu olarak Bursa'da direnen emekçi kardeşlerimizin yanındayız. Sahte ve işbirlikçi sendikaların, köleci sermaye sahiplerinin ise karşısındayız. Ayağa kalkan binlerce emekçinin talepleri yerine getirilmelidir. Hakkını talep eden işçilerden atılan işçiler işlerine iade edilmelidir. İşçileri köleleştirmek isteyen işveren siyaset hegemonyası parçalanmalıdır. İnsanımızı kula kulluk etmeye zorlayan bu düzenin sahiplerinin halka ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hesap vereceğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Hak temelinde üretim ve bölüşümü, adil paylaşımı esas alan yeni bir anlayışa yürümesini dilediğimiz mücadelenin emekçilerine Sakarya'dan selam gönderiyoruz. Sakarya Adalet ve Özgürlükler Platformu adına Sakarya Dayanışma Derneği. Evet, bize katkınız için teşekkür ederiz.